İyi akşamlar. Gözde günlük grafik biliyorsunuz. Gözde geçen hafta çok detaylı bir video yapmıştım. Yani Gözde ile alakalı, dinlendiği alanla da alakalı. O alanı kopmayla kırdı. Yine o videoda bahsetmiştim. Hani kopmayla kırarsa çünkü başka bir anlam ihtiva ediyor. Dolayısıyla yükselişe de momentumuna da devam ediyor. Yukarı doğru harika, harika bir ivmesi var. 8 lira ara direnç olabilir diye galiba davranışsal buraya işaretlemiyorum tam sayılır ama videolarda genellikle şifaen söylüyorum. Direnç olabilir diye de bahsetmiştim. Orada da 2-3 gün dirençle karşılaştım. Normal arkadaşlar yani. <clears throat> Ama bugün hızla o direnci de geçmiş oldu. Güzel bir momentum. Şimdi 7.64 ve 7.40 alınabilir en yakın destekler olarak. Şimdi 20 üstleri söylemiyorum. Orası 7 lirada. Şundan dolayı söylemiyorum. Yani 7.30'dan oraya gelene kadar olası bir düzeltmede çok fazla alan var. Yani beklenir, eyvallah tamam ona itirazım yok. Beklenir ama yani en kısa vade yatırımcı için çok uzak bir alan kalır. Yani orada karar vermek biraz daha güç olur diye düşünüyorum. O yüzden 7.64 ve 7.40 takip edilebilir. Aşağı yönlü bir düzeltme olursa bu alanların üstünde kaldıkça da yukarı momentumun sürdüğünü söyleyebiliriz. Devam ederse biliyorsunuz yani 8.80 civarları, bir de 9.55 var yukarıda ki 9.55 önemli bir alan. En yüksek fiyatlaması orada Gözde'nin. Tabii 9.55 geçirirse, yani oraya gelirse şey bakacağız. Dolar olarak bakacağız grafiğe bundan sonrasında. Zaten TL bir fiyatlama yok daha üstünde. En yüksek alabildiğimiz fiyat Gözde'de bu oldu. Hacimler çok iyi. Orada da herhangi bir düşüş yok. RSI 75 normalde sıcak bir alan ama şu anda pek çok senet sıcak RSI alanında kalıyor. Momentum çok yüksek olduğu için o açıdan RSI'nin bulunduğu alan, hani şöyle diyebilirsiniz ya bunun kar satışları falan filan, işte kar satışları 8 ortalamanın üstüne tamamlanıyor burada. 8 ortalama delinmiyor 7.64 şu an. O yüzden RSI'nin sıcak olması şu an güçlü bir göstergesi. Kar satışı ihtimalinin değil, yani daha standart bir zaman olsa öyle derdim. Yani 75 RSI'de çok uzadı bu iş, 75-80 RSI dikkat etmek lazım diye söylerdim ama şu an ona gerek yok. MACD de pozitif. Bunların dışında da geçen hafta gibi uzatmayacağım videoyu. Yani çok anlatılacak bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.